Her kim ki yarın oruç tutarsa Allahu Teala gelmiş ve geçmiş günahlarını siler inşallah. Keza Resulullah buyurdular ki kim ki Zilhicce'nin 9'unu yani Arefe gününü yani yarını oruçlu geçirirse Allah'ın gelmiş ve geçmiş günahlarını bağışlayacağını umut ederim. Bundan ötürüdür ki inşallah eğer yarın oruç tutarsak Allah'ın mağfiretine, merhametine mazhar olacağız. Ayrıca teşrik tekbirleri vakti geldi. Teşrik tekbiri ne demek? Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallahu, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd demek. Teşrik tekbirleri genel görüşe göre yani mezhep fark etmeksizin kadın, erkek, mukim yani seferi yolcu olmayan, seferi yani yolcu olan herkesin üzerine vaciptir. Hanefi mezhebi cuma namazını kılamayan kimsenin teşrik tekbiri getirmesi gerekmez şeklinde hüküm olsa bile genel görüşe göre herkesin getirmesi lazımdır. Farz namazı kılabilen herkesin teşrik tekbiri getirmesi lazımdır. Teşrik tekbirlerinin zamanı Hanefi mezhebine göre Arefe günü sabah namazıyla başlar. Bayramın 4. günü ikindi namazına kadar sürer ve her farz namazının arkasından bir kere getirmek lazımdır. Şafii mezhebine göre ise teşrik tekbiri bayramın 1. gününün öğlen namazıyla başlar. Bayramın 4. gününün sabah namazında nihayete erer. Bu iki mezhepte de bir kere getirmek yeterli olsa bile 3 kere getirdiğin zaman bu daha çok sevaptır kardeşler. Allah kendisinin bu kadar çok anıldığı böylesi mübarek günlerde affıyla, mağfiretiyle, merhametiyle ve ikramıyla bizi lütuflandırsın. Ailemiz, çoluk ve çocuğumuzla beraber güzel, mutlu, huzurlu ve bereketli bayramları bizlere nasip eylesin. Küslerin barışmasına, sıkıntıları olanların da sıkıntılarının giderilmesine vesile olur bayram inşallah. Bayramınız mübarek olsun. Allah'a emanet olunuz.